Herkese merhaba. Bu hafta Defacto'ya uğruyoruz. Yeni sezonda neler var, hangi ürünler favorilerim olacak, hangi ürünler indirimde bunları göreceğiz. Hemen şöyle bir vitrine göz atmak istiyorum. Çok harika sweatshirtler var. Ee, takım halinde satılıyor. Yok, ayrı ayrı satılıyor. Ben takım halinde de satın alabilirsiniz. Bu şekilde çok tarz gözüküyorsunuz. Ee, yani benim tercihim bu yönde oluyor. Hemen e, bir bakalım ürünümüze. Böyle havlu kumaş, yumuşacık, güzel bir dokusu var kendisinin. Fiyatına da bir bakalım. yetmiş dokuz doksan dokuz fiyat mevcut. Ee, barkodu bu şekilde C C almak isteyenler için gösterelim. Ürünümüzün duruşu da böyle. Hemen şu yan tarafında da çok tatlı yine beyaz bir sweatshirt var. Bunun da fiyatına bakmak istiyorum. altmış dokuz doksan dokuz fiyat etiketi. Belden böyle büzdürmeli, tatlış The World yazılı bir sweatshirt'ü üretmişler. Hemen sağ tarafıma geçtiğimde e, spor bölümü. NASA yazılı tişörtler yine modaydı bu sezon. E, altına da şöyle tatlı bir tight üretmiş defacto. Etiket bakalım o halde. elli dokuz doksan dokuz etiket fiyatı var. Hemen tişörtümüzü de göstermek istiyorum sizlere. otuz dokuz doksan dokuz fiyatı. Etiketi de bu şekilde. Hemen devam ediyorum. Yan tarafta yine bir tişörtümüz var. Spor yaparken çok tatlı üstünüze giyebileceğiniz belden büzdürme detayına sahip ürünümüz. Etiket bakalım. Bu şekilde bir etiketi var. otuz dokuz doksan dokuz fiyatına sahip bir ürün. Hemen elime bir e, sivit geçti. Onu da göstereyim sizlere. Hemen biraz sıkışmış. Hı. Şöyle yere düştü, onu alalım. Renkleri çok tatlı. Bakar mısınız? Yani kot pantolonun üstüne giy, taytın üstüne giy, eşofmanın üstüne giy. Evde pandemide çalışırken home office rahat rahat takılmak istiyorsanız giyinin. elli dokuz doksan dokuz fiyat etiketi var. Sivitler gerçekten fiyatları bence uygun Defacto'da bu sezon. Buradan alışveriş yapabilirsiniz. Altına şöyle bir e, beyaz e, Eşortman altı üretmişler. Rengi kırık beyaz, daha doğrusu krem tarzı. Bu şekilde etikete sahip ürün. Gerçekten kumaşı kalın. Hiç göstermez zannetmiyorum. Hoş bir ürün. Hemen devam ediyorum bu sivitlerden o halde. Markalar bu sezon çok fazla e, sivit çalışmışlar. Hem zaten mevsimi sonbaharda harika kombinleniyor. Çok rahat giyiniyor. Giy çık modelleri var. Hem de dediğim gibi artık insanlar daha çok evde dışarıdan daha rahat edebileceğiniz ürünler e, üretmeye çalışıyorlar diye düşünüyorum. Devam edelim. Yine o kırık beyaz eşortman altının üstüne aynı tonlarda sivit üretmişler. Takım olarak düşünebilirsiniz. Taytın üstüne de çok güzel olur bu. Fiyat, etiket, fiyat etiketimiz yetmiş dokuz doksan dokuz. Yine önündeki iplerde bu şekilde detayları var. Gayet şık ve hoş bir ürün. Devam ediyorum. Bu şekilde bir şişme yelek yapmışlar. Fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz. Bu da gayet günü kurtarmalık bir yelek. O halde sivitlerden devam edelim. Yine şöyle çok tatlı bir üstü yeşil, mavi gözüküyor ama yeşil. Yarısı siyah. Bu şekilde bir yazısı var. Tatlı bir sivit yine altmış dokuz doksana doksan dokuza sahip olabilirsiniz bu ürüne de. Yine yarım fermuarlı sivitler var. Bu şekilde doksanlar tarzı ve çok moda bu doksanlar tarzı bu sezonda da. altmış dokuz doksan dokuz fiyat etiketine sahip bu ürün. Yine Defacto'dan ulaşım sağlayabilirsiniz. Şöyle bir ürün yapmışlar. E, file tarzı. Belden yine lastiği var. Gayet hoş bir rengi var. Ben bu rengi çok seviyorum. Gül kurusu diyebiliriz. Spor yaparken yine çok şık duracaktır. Ve harika. İndirime girmiş. yirmi dokuz doksan dokuz sadece. Hani alınabilir bir ürün. Ben çok beğendim. İçine bir askılıyla ya da büstiyerle çok güzel durur.
Yine gül kurusu ama bu sefer e, tabii file değil, daha naylon bir kumaşı var. Hani tight kumaşı gibi diyebiliriz. Bu şekilde bir ürün yapmış defacto. Bunu da çok beğendim. Spor bölümü videomuz gibi oldu. Yalnız bunun etiketini ulaşamıyorum şu anda. Yok, çıkartmışlar. Satın almak isterseniz mağazalara uğramanızı tavsiye ederim. Bu şekilde bir sivit var. Altı e, lazer kesim, yani kesmişler. E, yanlardan böyle mavi dört adet şerit geçirmişler. Tatlı bir ürün. Defacto Fit Sport Wear diye geçiyor. E, altmış dokuz doksan dokuz. Evet, Defacto'ya geldim mi bu dalgalanma sorununu yaşıyorum. <laughs> Sanırım ışıklarla alakalı bir durum. Devam edelim. Bu şekilde e, lacivert bir tight ve e, lacivert tight üstü üretmişler. Tişört üretmişler. İkisi de e, tonları aynı hemen hemen. Hatta takımlar. E, tight'ımızın yan kısmında şu şekilde bir file detayı var ki bu çok tatlı ve seksi duruyor bence. E, uçları böyle benekli ve yaldızlı şekilde üretilmiş. Yüksek bel bir tight. Gayet güzel. Fiyat etiketimiz altmış dokuz doksan dokuz. Devam ediyorum. Hemen tişörtümüzde de aynı yaldızlar hakim. Bu şekilde dalgalanmasına bakabilirsiniz. Fiyat etiketimiz böyle. Hemen bu tarafa dönelim. Burada yine eşortman altları var. Çok tatlı bir bebek mavisi renginde üretim sağlamışlar. Organik pamuktan üretilmiş. Organik kumaştan üretilmiştir etiketi mevcut. Fiyatı sadece yetmiş dokuz doksan dokuz, sadece diyorum çünkü özel bir kumaştan üretilmiş bir ürün. Yine çok güzel, e, beğendiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Beyaz bir eşortman altı üretmişler. Yanlarında böyle kırmızı bir şerit geçiyor. Aşağıya doğru uzanan. Evet, nerede kalmıştık? Beyaz pantolonda kalmıştım. Eşortman altında kalmıştım. Fiyatını göstermiştik. Onun üstüne hemen şu şekilde bir sivit, e, düşünüyorum. Bunu kombin edebilirsiniz. Etiketi bu şekilde. E, bu eşortman altlarının çeşitli renkleri var. Kremi var ki krem ben çok bayılırım, çok beğenirim. Hemen bir tane de bundan göstermek istiyorum. E, bu şekilde defacto e, Spor bölümü videomuzun da sonuna geliyor olacağız yavaş yavaş. Etiketine bakalım. elli dokuz doksan dokuz gayet uygun bir fiyatı var bence. Ben yine çok beğendim. Ve şu lila üstü göstermeden geçmek istemiyorum. Bundan kendime de istiyorum. Yine organik pamuktan üretilmiş. yetmiş dokuz doksan dokuz fiyat etiketi mevcut. Bu şekilde bir detayı var. Çok tatlı bir ürün. Evet arkadaşlar, bu haftalık da videonun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Aşağıya Instagram adresimi bıraktım. Oradan da beni takip etmeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.